Bu kadar, e, ekonomideki, e, tuhaf kararlar, o yemler, yepler, e, ekonomik programlar ardı ardına açıklandı. G E S denildi, N A S denildi. Bugün bir kez daha faize pas denildi. E, daha şurada, e, iki bin yirmi birin Aralık ayıydı sanıyorum. Yine, e, yirmi Aralık'tan sonraki bir tarihte, hafızam beni yanıltmıyor, e, diye düşünüyorum. Dolar on sekiz liradan on iki liraya çekilmişti ve, e, France yirmi dörde, e, Sayın Erdoğan bir, e, röportaj vermişti. Demişti ki ne pahasına olursa olsun, e, başaracağız. Yani, e, ekonomik bağımsızlık savaşı veriyoruz ve büyüme odaklı bir ekonomiye geçeceğiz demişti. E, yine işte Ekonomi Bakanı gözünüzü açın, açın kapatın, altı ay sonra bambaşka bir, e, Türkiye olacak dedi. E, geldiğimiz noktada her şey daha beter olmuş durumda. Bugün bir kez daha dediğim gibi faize pas denildi. Bu şekilde bu işin sürdürülebilme şansı var mı? Bir erken seçim dahi olsa Turhan Bey. İngiltere'den para yok, Arap dünyasından para yok, Katar'dan para yok. Anlaşılan tüm kapılar çalınıyor, tüm tuşlara aynı anda basılıyor. Ama para yok.
Tuba Hanım, bu kafayla mümkün değil. Bu kafayla bir yere varılması mümkün değil. iki bin iki yılında iktidara geldiğinde dünyada büyük bir para bolluğu vardı. Bu para bolluğundan Türkiye de istifade etti.
Hı hı.
Derviş politikalarını önemli ölçüde Ali Babacan ve A K P iktidarı benimsedi. O para bolluğu bir süre Türkiye'ye nefes aldırdı, bir rahatlık verdi. O rahatlığın neticesinde A K P arka arkaya gelen e, siyasal sözüm ona başarılara imza attı ve halkın cebi de üç beş kuruş para gördüğü için e, bu rahatlıkla A K P her türlü e, siyasal manipülasyon, e, atraksiyonu yaparak seçimleri e, ga- galibiyetle bitirdi ve Türkiye'yi bugünlere getirdi. Fakat bu süre içerisinde Türkiye'ye gelen hiçbir para rasyonel bir şekilde kullanılmadı. Yani e, doğru projelere yatırılmadı. E, bize para getirecek, istihdam sağlayacak, ihracat sağlayacak gerçekçi projelere yatılma, yatırılmadı ve betona gömüldü. Öte yandan Türkiye'nin elinde avucunda ne var ne yoksa hepsi satıldı. Cumhuriyet döneminde elde edilmiş bütün kazanımlar çarçur edildi. Hatırlayın, sadece sadece on milyar dolardan fazladır. O dönemde feryat ettim, itiraz ettim, yazılı yazdım, konuştum ve günün sonunda geldiğimiz noktada Telekom tekrar devletin eline geri döndü ve kayıp on milyar doları buldu. Elde avuçta ne var ne yoksa haraç mezat satıldı ve Türkiye bir borç girdabı içerisine sokuldu. Bununla da yetinilmedi. Gözümüzün içine sokulan bir takım projelerle aslında gelecek nesiller e, borçlandırıldı. E, İşte e, hastanelerle, yollarla, köprülerle, otoyollarla vesairelerle e, sözde yatırım yapıldığı iddia edildi ama bunların nasıl yatırım olduğunu hepimiz biliyoruz ve gelecek nesiller borç altına e, girdi. Şimdi bütün bunlara baktığımızda şu anda vahim bir tablo söz konusu ve e, Merkez Bankası'nın kasasında da bir para kalmadı. Zaman zaman elli beş deniyor, zaman zaman altmış milyar negatif bir bilançonun olduğu söyleniyor.
Doğru.
yüz seksen doları bulmuş bir kısa vadeli dış borç var. dört trilyon liraya yaklaşmış bir iç borç var faiziyle beraber ve iç borcun faiz miktarı ana borcu ana borcu geçmiş durumda şu anda. Kişilerin borçları çılgın bir şekilde artmış durumda. yirmi beş milyonu aşmış bir icra dosyası var icra dairelerinde. İnsanlar kredi kartlarıyla şu anda harıl harıl bankalardan para çekerek borçlarını döndürmeye çalışıyorlar. Tüm bunlara baktığımızda bu tabloda ekonominin çevrilmesi, döndürülmesi mümkün değil. Buna ilave olarak Türkiye'nin C D S risk primleri ilk defa dokuz yüzlere yaklaşmış durumda. Artık neredeyse yüzde onlarla e, döviz e, faiziyle e, borç bulabilme imkanı var ki onu da bulamıyor artık. Yani yüzde on faizi taahhüt etse dahi Erdoğan iktidarı para bulamaz hale geldi. Bununla beraber e, dediğim gibi kasada, hazinede hiç e, para kalmamış durumda. E, Erdoğan'ın bu zikzaklı dış politikaları ve hukuku ayaklar altına alan bir takım yaklaşımları sebebiyle de e, maalesef dışarıda hiçbir itibar kalmadı. E, siz diyorsunuz ki Avrupa Birliği kararlarını tanımıyorum. Avrupa Birliği ilerleme raporlarında Türkiye sert bir şekilde eleştiriliyor. Siz kalkıyorsunuz hem Avrupa Birliği ile yol yürümek istiyorsunuz hem de bu eleştiriyi reddediyorsunuz. Bu olmaz. Bu Avrupa hukukunu ayaklar altına almaktır. Öte yandan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Türkiye ile ilgili sürekli eleştiriler getiriyor. Siz bunlara itibar etmiyorsunuz, bunları eleştiriyorsunuz. Sonra iç politikaya dönüp kendi halkınıza oya tahvil etmek için bir takım söylemlerle süreci idare etmeye çalışıyorsunuz. Tüm bunlara baktığımızda Erdoğan yeniden iktidara gelirse ve aynı mantıkla, aynı yönetim anlayışıyla, aynı vizyonla yoluna devam etmeye kalkarsa Türkiye'yi büyük ama çok büyük bir kriz ve felaket bekliyor. Bu tablodan Türkiye'nin Erdoğan mantığıyla çıkma şansı yok. Ancak ve ancak medeni dünya ile yeniden el sıkışılırsa, yeniden o dünyanın değerleriyle uzlaşılırsa, hukuk yeniden siyasetin gölgesinden çıkarak hakkaniyetli ve rasyonel bir şekilde çalışmaya başlarsa ve Türkiye sahip olduğu bütün e, sermayesini rasyonel projelerle e, hayata geçirmeye ve kullanmaya başlarsa ancak o zaman geri dönüş söz konusu olacak. Aksi halde, aksi halde hem dışarıda hem içeride itibarının kalmadığı bir Erdoğan iktidarı Türkiye'yi sadece ve sadece felakete sürükleyecektir.
Dev bütçeler, her şeye ayrılan bütçeler ortadayken daha değil mi şurada birkaç gün oldu Cumhurbaşkanı Erdoğan maaşına zam istedi. Milletvekillerinin maaşına zam istedi yine aynı şekilde ve ek bir bütçe istedi. iki bin yirmi iki hesapları görülen o ki şaşmış vaziyette. E bir yandan da Avrupa'nın en yüksek enflasyonu Türkiye'de. Halkın yüzde yetmişi yoksulluk sınırının altında yaşıyor. Ekmek beş Türk lirası oldu. Benzinin litresi otuz lira. otuz lira. Elektrik kiradan pahalı. Kiralara zaten yaklaşmak mümkün değil. Ama bizim tek derdimiz var.
E, iktidar mevcut e, iktidar kendi iktidarını, gücünü nasıl koruyacak? Hatta onun küçük ortağı içinde e, dert Netflix ve Cem Yılmaz. Yani akıllara zarar açıklamalarla sanki Türkiye'nin gündemi bunlarmış gibi. E, Turhan Bey, ben Netflix abonesiyim. E, severek de izliyorum ama yani bu bir abonelik işi. Tuşa basarsınız, aboneliğinizi iptal edersiniz. İster seyreder, ister seyretmezsiniz. Bunu kamuoyunun gündemine taşımak, insanların aklıyla alay etmek değil mi?
İnanılmaz şeyler yaşanıyor. Artık Türkiye realiteden kopmuş durumda.
Çok.
Siyaset gerçeklikten kopmuş durumda. Sanal gündemlerle e, toplumun e, hafızalarına e, bir anlamda girmeye çalışıyor. İnsanların algısıyla oynuyor, insanların beyin kodlarıyla oynuyor. Gerçekten e, hayretler içerisinde izliyorum. E, dünyanın gündemine, e, Türk insanının gündemine, sabah okula giden çocuğun ve onun annesinin gündemine, e, akşam pazara beşten sonra gidip e, ucuz domates biber almaya çalışan yaşlı kadının gündemine, e, maaşını yetiremeyen, elektrik parasını, su parasını ödeyemeyen, arabasına benzin, mazot alamayan babanın gündemine, bunların gündemine inanılmaz bir tablo yaşanıyor şu anda.
Evet.
Çok sürreel, gerçek dışı ve e, toplumla, dünya gündemiyle, milletin gündemiyle hiç alakası olmayan şeylerle insanların algısıyla oynanıyor, aklıyla bir anlamda alay ediliyor. Ama burada e, hepimize düşen büyük sorumluluklar var Tuğba Hanım. Siz zaten bir e, sorumlu medya mensubu olarak üstünüze düşeni yapıyorsunuz. Siyaset kurumu, muhalefet elinden geleni yapmaya çalışıyor. Toplum her şeyin farkında. Ben Anadolu insanının, Türk insanının ferasetine yürekten inanıyorum. Çünkü bıçak kemiğe dayandı, insanlar neyin ne olduğunu görüyorlar ve sandığa gittiklerinde hakkaniyetle ve vicdanlarıyla oy vererek bu yirmi yıllık sürece son verecekler ve Türkiye'yi gelecek günlere taşıyacaklar. Buna inanıyorum. Aksi halde böyle devam ederse biz bambaşka bir Türkiye'de yaşamak zorunda kalacağız. Evlatlarımız çok daha sıkıntılı bir süreçte yaşamak zorunda kalacak. Gençlerimiz umudunu kaybedecek. Her gün oluk oluk yurt dışına gitmeye çalışan gençlerin sayısı daha da artacak ve insanlar Türkiye ile ilgili hayallerini, umutlarını, sevdalarını kaybedecekler. İşte buna dur demek için hepimizin taşın altına elini sokması lazım. Yoksa biz eğer gündemimizi şu andaki iktidar mensuplarının belirlemesine müsaade edersek, onların gerçek dışı söylemleriyle gündemimizi meşgul edersek biz de geleceği kaybederiz. O bakımdan sabırla ve inançla ve dirayetle ve ferasetle Türkiye'nin istikbaline sahip çıkmamız lazım. En temel şey seçimlerdir, sandıktır, oydur ve bunlarla biz Türkiye'nin istikbalini hep beraber kazanacağız.